Doktor Ali Bayram Hoca'nın ardından yetim kaldı rüyalar. Aramızdan gidişin ağlattı hepimizi. Hele hicrette ölmen yandırdı içimizi. Beklenmedik bir anda vefatın üzdü bizi. Rahmetle anıyoruz, Mevla bağışlar sizi. Senin yerine koyduk hepimiz kendimizi. Vatandan cüda düşmüş yorgun bedenimizi. Gurbetler tüketiyor kısık nefesimizi. Rahmetle anıyoruz, Mevla bağışlar sizi. Muhacir ünvanıyla giyip kefeninizi, arkanızdan dostların yazı yazdı bir dizi. Gözyaşı akıttılar, yanaklarda var izi. Rahmetle anıyoruz, Mevla bağışlar sizi. Yetim kaldı rüyalar, bilmez tabirinizi. Hakikat alemine uğurladılar sizi. Sadaka-i cariyen nur kıldı kabrinizi. Rahmetle anıyoruz, Mevla bağışlar sizi. Erzurum'da doğmuştun, kim bilir beldenizi. Hizmetin sayesinde dünya tanıdı sizi. Davanız oluşturdu asıl kimliğinizi. Rahmetle anıyoruz, Mevla bağışlar sizi.